Hocam bugün bir e, operasyon yirmi dördüncü günü, yirmi ikinci günü hocam. Buzağı dört günlükken bize geldi. Bugün yirmi altı.
Bizim klinikte yaptığımız e, klinik muayeneler, radyolojik, ultrasonografik muayeneler sonucunda kalın bağırsaklarının bir kısmının şekillenmediğini fark ettik. Doğuştan anomalili bir buzağı olarak dünyaya gelmişti vakamız. Hasta sahibine vakanın bu şekilde yaşayamayacağını, operasyon geçirmesi gerektiğini, bağırsaklarının bir kısmının olmadığını, bunun için karın boşluğunun, karın duvarının sağ ya da sol tarafından yeni bir dışkılama yolu yapacağımız hakkında hasta sahibini bilgilendirdik. Maalesef hasta sahibi hastaya buzağıya bakamayacağını e, söyleyerek operasyonu kabul etmedi. Bu şekilde de götürdüğü zaman öleceğini bildiği için e, giderken has, e, buzağı fakültemiz bahçesine bırakmış gitmiş. Bunun üzerine biz buzağıya e, Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi olarak sahiplendik. E, operasyonunu yaptık. E, intern öğrenci arkadaşlarımızla birlikte uygulama amaçlı yaklaşık bir aydır da bakımlarını hastanemizde devam ediyoruz.
E, şu anda tabii ki Fındık adlı buzağımız e, fakültemizin maskotu haline geldi. E, birinci sınıf öğrencileri bile artık onu görmek için, sevmek için buraya geliyorlar. Dışarıda bahçemizde koşuşturmasını izlemek için geliyorlar. Bakımına, beslenmesine, her şeyine yardım ediyorlar. Şu an fakültemizin, hatta hastanemizin maskotu haline geldi diyebilirim.
Çok hareketli, normalde koşup zıplıyor. Affedersin.
E, bakım sürecinde günlük sabah ve akşam olmak üzere sütünü veriyoruz. Tabii ki sütünü öncesinde ısıtıyoruz. Onun e, tüketebileceği ısıya getiriyoruz. Bir bebek nasıl besleniyorsa, anne bebeğini besliyorsa, vücut ısısına bakıyorsa benzer bir şekilde biz de bu çocuğa bakıyoruz. Artık çocuğumuz oldu sayılır bu bizim. Ee, onun dışında günlük yara bakımı yapmamız gerekiyor. E, altlığını bol sap saman atıyoruz. Bunların temizliği gerekiyor. Bunlarda da tabii intern arkadaşlarımızın çok büyük emek harcıyorlar. E, günlük beslemesi, yem veriyoruz. E, bu şekilde e, günlük bakımını idame ettiriyoruz. Açık havada biraz gezinmesini sağlayarak hava almasını, e, dış ortamla e, tanışmasını sağlıyoruz.
Hemen bir izotonik bir şey getirelim Hakan. Hemen tekrar bir temizleyelim.